Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Walker Craft. Bugün size nasıl toplu bir şekilde komut ile blok kırarız ya blok koyarız onu göstereceğim. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle elimize bir tane blok alıyoruz. Mesela hangi bloktan yapacaksak ben kuars alacağım elime. En kolayından güzel gözükmesi için. Kuars aldım. Şimdi buraya bir tane blok koyuyoruz. T'ye basıp klavyeden T'ye basıp sohbeti açıyoruz. Slash yapıyoruz. Slash yapmak için de Shift'e basılı tutarak 7'ye basmanız gerekiyor. Shift'e basılı tutarak 7'ye bastım. Slash yaptım. Sonra fill komutunu kullanıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. 3 kere tab'a basıyoruz. Sonra CTRL A, CTRL C. Buraya ESC basarak kapatıyoruz burayı. Burayı kopyalamış oluruz. İlk öncelikle de bir de şurayı şey yapalım, sabah yapalım. Time set day. Okey. Sonra ne kadar blok koyacaksak onu oraya kadar getiriyoruz bloğumuzu. Yükseltiyoruz. Mesela ben şu kadar yükselttim. Bu bloğa bakarak kopyaladığımızı buraya yapıştırıyoruz. CTRL V yapıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. 3 kere tab'a basıyoruz. Sonra bir daha boşluk bırakıp buraya koymak istediğiniz bloğu yapıyorsunuz. Ben quartz koyacağım. Quartz'ın İngilizcesi Q ile quartz. Burada olmasa da quartz blok. Evet. Sonra okeyliyorum. Buraya quartz'la doldurmuş oldum. Şimdi ise buraya bak, silme işlemine geçeceğiz. 435 tane blok varmış burada. Silme işlemine geçeceğiz. T'ye basıyoruz. Tekrar slash yapıyoruz. Fill komutunu kullanıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. 3 kere tab basıyoruz. Sonra CTRL A, CTRL C yapıyoruz. Tekrar aynı yere gelerek silmek istediğimiz yere kadar gelerek buraya bakarak T, kopyaladığımız şeyi buraya yapıştırıyoruz. CTRL V yapıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. 3 kere tab'a basıyoruz. Bir daha boşluk bırakıp silmek için ise Minecraft 2 nokta air komutunu kullanırsanız yeter. Hemen gördüğünüz üzere sildik. Peki ya bunu düz bir şekilde yapmak istiyorsanız tekrardan aynı şekilde hiçbir şey değişmiyor. Sadece bloğu fazla koymuyorsunuz yukarı doğru. Fill komutunu kullanıyorsunuz. 3 kere tab'a basıyorsunuz. CTRL A, CTRL C yapıyorsunuz. Sonra yapacağınız yere kadar geliyorsunuz. Mesela buraya koydum. Evet. Dolduracağınız yere kadar geliyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. T'ye basıyorsunuz. Sonra kopyaladığımız şeyi buraya yapıştırıyoruz. Boşluk bırakıp 3 kere tab'a basıyoruz. Sonra bir daha boşluk bırakıyoruz. Doldurmak istediğim mesela quartz tekrardan. Quartz yazıyoruz. Quartz blok olarak çıkıyor zaten. Okeyleyince böyle dolmuş oluyor. Ben mesela buraları, çimenleri böyle yaptım.
Burası da böyle işte arkadaşlar. Bu kadar kolay yani. Göründüğünüz üzere korkutucu bir şeyi yok. Çok kolay. Yapmak çok kolay. Sadece t slash fill komutunu kullanıyorsun. 3 kere taba basıyorsun. Sonra bir daha kopyalıyorsun, yapıştırıyorsun. Bu kadar yani.